Son iki karşılaşmaya baktığımızda hem Antalyaspor karşılaşması hem Galatasaray karşılaşması takımımızın çok iyi oynadığı, çok iyi oyunsal güzel şeyler gösterdiği karşılaşmalar oldu. Bunu zaten tüm Türkiye gördü ama maalesef kaybettik. Ama biz tabii artık geçmişle çok kalmıyoruz. Şimdi önümüzde çok önemli bir Bodrumspor karşılaşması var. Rakiplerimizden biri. Ona göre hazırlıklarımızı tamamlıyoruz, yapıyoruz. İşte Bodrumspor'un artı yönlerini, eksi yönlerini ona göre çalışıyoruz ve strateji belirliyoruz. Açıkçası tabii şunu da belirtmek gerekir. Ben ve ekibim biz 9 maçtır Kayserispor'la birlikteyiz, takım oyuncularıyla birlikteyiz, kulüple birlikteyiz. Bu süreçte hani Galatasaray-Fenerbahçe maçlarını geçtiğimiz zaman 7 maçta 11 puan toplamış olan bir durumumuz var. Ve başarılı bir şekilde devam ediyoruz ve başarılıyız. Aynı şekilde Bodrumspor karşılaşmasıyla tekrardan galibiyet serilerine başlamak istiyoruz. Ali Başkanımız bıraktı ve ona bugüne kadarki hizmetlerinden dolayı ben kendim şahsım olarak teşekkür ederim. Çünkü burada çok önemli hizmetlerde bulundu. Şimdi Nurettin Başkan görevi devraldı ve ona da hayırlı olsun diyorum. Gerçekten Allah utandırmasın. Zor bir süreç, büyük bir sorumluluk. Bizim amacımız iyi skorlar alarak yönetimimizin, kulübümüzün elini rahatlatmak ve tüm şehri bir bütün halinde, beraber hareket halinde iyi yerde bitirtmek bu sene ligi. O yüzden önemli. Bizim alacağımız sonuçlar da herkese moral olacaktır. Bizim tek amacımız da bu zaten. Evet, mini bir aramız oldu. Çok fazla değildi aslında ama tabii ufak ufak gene yüklenmelerimizi yaptık biliyorsunuz. Fiziksel olarak daha iyi duruma, her geçen gün daha iyi duruma geliyoruz. Takım atletik olarak daha iyi duruma geliyor. Bunu biraz çalıştık. Sakatlar bazıları düzeldi. Kaleci Bilal mesela takımla idmanlara başladı. Mane hafif hafif başladı antrenmanlara. Macit, Arif, Eray gibi oyuncularımız daha henüz takıma katılmadı. Uzidima takımla başladı. O biraz daha zamanı var ama iyi duruma geliyor yavaş yavaş. Ali Karimi'nin bir hastalığı var şu anda biliyorsunuz. Onun dışında pek bir eksiğimiz yok. Bir de kart cezalısı Mehdi var. Mehdi'nin kart cezalısı olduğu için oynatamayacağız. Onun dışında çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yani umutluyuz çünkü dediğim gibi bu 6 puanlık bir maç sadece bizim için değil. Yani Bodrumspor da bu maçı kazanmak için sahaya çıkacaktır. Hem onların kendi sahasında oynayacağız. Onlar puan olarak da gerimizde. O yüzden onlara da galibiyet gerekiyor, bize de. Ama biz iyi bir takımız. İyi oynuyoruz. İnşallah bunu skora yansıtırsak ki Antalya ve Galatasaray maçlarında skora yansıtmadık. Çok maçın kırılma anları hep bize geldi ama onu değerlendiremedik. Ama inşallah Bodrumspor maçında onu da yakalarız diye düşünüyorum.